Peki şimdi gidip gelen genellikle yemekten sonra e, ortaya çıkan bir ağrıdır dediniz. Bu ağrı vücudun hangi bölümünde, arkada bel bölgesinde mi hissedilir, öne de vurur mu? Biraz ağrının da yerini, bölgesini tanımlayabilir misiniz?
Evet, bunu da söyleyeceğim. Bir de aynı zamanda niye aslında bu ağrı böyle dalgalık olduğunu bir dersiniz. Sonuçta safra, bunu da yani çok önemli, bunu anlamak lazım. Safra kesesinde safra üretilmiyor. Sırf safra birikiyor orada. Belli bir yemekten sonra karaciğer çünkü hep sürekli safra üretiyor. Beynimizden yemek yedikten sonra sinyal geliyor. Safra a, e, üretilmesi artıyor. Geri kalan yemek yedikten sonra safra gelecek yemek için safra kesesinin içinde. Aslında siz şöyle bakarsanız safra kesesi bir çuval, bir kas çuvalı. Gelecek sefer yemek yediğinizde de o kendini bir kas çuvalı gibi böyle sıkıyor. Sıkıyor ki içindeki o safra aksın ve bir şekilde bağırsağın içine girsin. Ve bu harekette de safra kesesinin çıkış e, kanalında kum veya taşlar yolu kapatınca tam bu hareketi yaparken safra kesesinde o zaman has, arka, e, hastalarımız bu e, periyodik gördüğümüz ağrıları hissediyorlar. Bunlar genelde sağ e, koslarımız yani şey, omurgalarımızın altındaki oluşan bir ağrı. Orada görürüz ama bunlar midenin tam böyle ortasına da vurabilir. Ve bu en e, ağrı durumlarda da sırf buradan da e, sırt ağrısı olarak bile arkaya doğru vurabilirler. Yani aslında bir sırf tek bir yerde değil, çeşitli alanlarda üst karın bölgesi ve sırta vuran bir ağrıdan bahsediyoruz.